Hadi büyük anne, oyun oynamayı bırak. İlk turda benim için kola tadında jöle hazırlamanızı istiyorum. Tamam, bu kolaydır. Yaparız bir jöle. Jöle mi? Daha önce hiç böyle bir şey yapmamıştım. Nereden başlayacağıma dair bir fikrim var. Öncelikle tabii bir kola almamız gerekiyor. Bunu ne kadar muhteşem yaparsam o kadar havalı olur. Aa, neredeyse mükemmel. Neyse, bunu ne içelim? Jill, silsen iyi olur. Bu çok kaba. Teşekkürler büyükanne. Öncelikle kola şişesini biraz boşaltmam gerekiyor. Bunu en keyifli şekilde yapacağım. Ah, ve şimdi benim özel geğirme. Vay canına, bu ne böyle? Kendisi de kabalık hakkında bir şeyler diyordu. Tamam, kolay biraz şeker eklememiz gerekiyor. Öylece daha lezzetli ve daha güzel olacak. Sonra aynı şeye mısır şurubu dökeceğim. Onun sayesinde kolam yakında jöleye dönüşecek. Ve geriye kalan tek şey onu iyice sallamak. Oh, pardon. Tamam, kapattık, sallıyoruz, çalkaladık. Aa, bir şeyler olmuş, çok yapışmış elime. Onu zorla koparmamız gerekecek. Yoksa Vicky şaheserimi nasıl deneyecek? Hadi ama hadi, çok az kaldı. Ay, işe yaradı. Pekala, jöle neredeyse hazır. Sadece onu biraz soğutmak kaldı. Böylece tadı daha da jöle benzeri ve lezzetli olur. Tamam, soğutuyoruz. Hazır.
Oh no!
Her nasılsa her şey çok zor. En iyi jöle sadece buza koyulmuş sıradan baldır. Bu harika fikir değil mi? Aynen, tamamen saçmalık. Size gerçek jöleyi nasıl yapacağınızı göstereceğim. Öncelikle kola bir tavaya dökülmelidir. Bundan sonra bu kola içine halka şeklinde jelibon atacağım. Ve eriyecekler ve gelecekteki şaheserim daha da lezzetli halde olacak. Son madde gizli. Jöleye parlak bir renk katacak. Şimdi ortaya çıkan karışım bir tavada pişirilmeli ve iyice karıştırılmalı. Sonra jöle hazır olduğunda onu bir şişeye dökebilirsiniz. İşte böyle. Ve son adım jöleyi soğutmaktır. Bununla kimse sıvı nitrojenin başa çıktığı gibi başa çıkamaz. Şişeyi doldurmak gerekiyor. Sonra birkaç saniye beklemek gerekiyor. Çocuklar dikkatli olun. Yetişkinler olmadan nitrojene yaklaşmayın. İşte bu hazır. Hadi tadabilirsin.
Nereden başlayacağımı bilmiyorum. Her şey çok lezzetli görünüyor. Belki de ilk önce büyük anneminki olmalı. Sade bala çok benziyor. Şimdi Şef Annie'nin sırası. Tabii güzel görünüyor ama jöle neden bu kadar parlıyor? Genellikle yenilebilir şeyler bu kadar parlamamalı. Neyse şimdi Jill'in yemeğini kaldı. Çok lezzetli. Sanırım kimsenin sorusu kalmadı. Jill kazandı. Biliyordum, bu kadar çok uğraşmam boşuma değildi. Ah, bu da ne böyle? Bu waffle. Ve benim için waffle yapmanız gerekiyor. Tamamdır. Yaparız. Waffle mı? Ama nasıl yapacağım? Aa, waffle benim özel yemeğim. Bu turda torunum için güzel bir şey yapacağım. İşte yumurtaları kırdık, kaseye ekledik. Tamamdır, un, tereyağı. Peki şekersiz ve sütsüz yapamayız. Ay, leziz sütmüş, inanılmaz bir şey. Ay, tamam, hamur neredeyse hazır. Şimdi karıştıralım. Aa, bu hiç etkileyici değil. Makine bununla daha hızlı başa çıkacak. Ya nasıl olur böyle, hızlanmam gerekiyor. En iyi waffle ben yapacağım. Jill, üzgünüm ama iki çırpma teliyle daha hızlı olacak. Bir şeyden şüpheleniyorum. Bence ben yine de daha hızlıyım. İşte hazır. Hamuru sadece küçük parçalara bölmek gerekiyor. Ve özel gıda boyasıyla boyanması gerekiyor. İşte bunlar. Hadi hepsini boyayalım. Hazır. Şimdi waffle'ları pişirebiliriz. Renkli hamurlar, renkli waffle'lar yapabilirim. Bakın ne kadar güzel. Ben de lezzetli bir şeyler istedim. Vay canına, çok güzelmiş. Hepsini yiyeceğim. Tamamdır. Hala büyük şef Annie ile rekabet edebileceğinizi mi düşünüyorsunuz? Her neyse, hiç de öyle değil. Gökkuşağı waffle'ım hazır. Şimdi onu güzelce sunmamız gerekiyor. Neden bunu siyah bir tabakta yapmıyorsunuz? Ve tabii ki krema ekliyoruz. Böylece bulutlara benzeyecek. Ve birazcık daha rengarenk pasta süsü gerekiyor.
Okay.
İşte baksanıza, müthiş olmuş. Torunum en çok benim büyük annesinin waffle'larını sevecek, biliyorum. Ama onlar da hazır. Onların üzerine dondurma ekleyeceğim. Ve tabii ki meyveler de süsleyeceğim. Böyle güzel güneşli parlak waffle'lar oldu. Tamamdır. Birazcık şurup da ekledik. Ah, ne yapıyorsun Jill? Waffle nerede? Sakin olun, her şey kontrolüm altında. Şimdi fazladan waffle olacak. Yoksa değil mi? Tamam, sanırım bir şey buldum. Ama bu gerekmiyor.
No.
Aa, bu nereden geldi? Tatlı. Ama şimdi senin yerin değil. Bakalım bu ne? Aa, noodle harika. Bu hızlı yapılan noodle yeni waffle'larım olacak. Bakın işte iştah açıcı bir noodle waffle olacak. Hayır, bu kesinlikle iyi bir şey değil. Bunu Vicky'ye soralım. İşte bu. Aa, bu da ne böyle? Bu ne, noodle waffle mı? Daha önce hiç böyle bir şey görmemiştim. Umarım tadı lezzetli olur ve beni şaşırtır. Ay, iğrenç. Hayatımda daha kötü bir şey denemedim. Bakalım büyük annem ne yapmış bana? Aa, en sevdiğim waffle'lar gibi görünüyor. Evet, mükemmel bir şey. Teşekkürler büyük anne. İnanılmaz derecede lezzetli. Vay be, bu şef en gerçek bir sanat eseri yapmış. Ayrıca çok lezzetli. Bravo. Aa, belki de bu sefer kimse büyükannenin waffle'larıyla kıyaslanamaz. Onları çocukluğumdan beri seviyorum. Evet, yaşasın, biliyordum. Bu sefer ne yapacağız? Bu sefer donat istiyorum. Umarım beni onlarla şaşırtabilirsiniz. Tamamdır. Ben de yaparım lezzetli bir şey. Lezzetli mi? <laughs> Aynen. Bu arada Nutella çok lezzetli. Aa, başladık mı? Pardon. Çikolatayı sildik ve başlıyoruz. Ama şimdi Oreo'yu kullanacağım ve içindeki kurabiyeleri paramparça edeceğim. Çünkü kırıntı şeklinde gerekiyorlar. Tadam, hazır. İşte şu kırıntıları ve Nutella'yı karıştıracağım. Ve pişirmenin en sevdiğim kısmı her şeyi ellerinle karıştırmak. Tadına bakalım. Nefis. Sadece ortaya çıkan çikolata karışımını donat yapmak için kullanacağım. Bu arada böyle özel makinem var. Ay, nerede o? Ay, işte donat karışımı geliyor. Teşekkürler şef. Onu kalıptan dolduruyorum ve bekliyorum. Ah, ne kadar yavaşsınız. İşte benim mini donatlarım hazır. Bakın ne kadar güzel. Şimdi onların ikiye bölünmeleri gerekiyor. Çünkü içine lezzetli şurup ekleyeceğim. Tamamdır, ekliyoruz. Neredeyse hazır. Şimdi donatlarımı yukarıdan, üzerinden süsleyeceğim. Sıvı marshmallow'ya ihtiyacım var. İşte tamamdır. Bunun için onu bir torbaya koyacağım. Ve böyle üzerini delikten dolduracağım. Çok kolay ve lezzetli. Ve son adım kaldı. Pasta süsü. Onsuz donatlar donat olmaz. Bakın müthiş olmuş.
Ay, daha neler? Ben de iyi bir şey yapacağım. Bakalım benimkilerden neredeyse hazır. Biraz sıcak ama neyse, şimdi pudra şekeri üzerine serpiştireceğim. Ah! Jill, özür dilerim. Neyse, sorun değil büyük anne. İşte her şey hazır. Bu donatlar gerçekten lezzetliler. Aa, ben de denemek isterim. Bu senin için değil, kardeşin için. Of, tamamdır. Bakalım ben ne yapacağım. Aa, neler oluyor? Büyük anne ne yaptın? Burada tehlikeli şeyler yapamazsın. <laughs> Tamamdır. Bakın ne kadar güzel düşünmüşüm. Şimdi donatları Nutella'ya batırdım. Ve tabii ki kendim de deneyeceğim biraz. Tamamdır. Hadi Vicky, seç bakalım. Aa, Şef Anne'nin ne kadar güzel donatları var. Onları ilk deneyeceğim. Mükemmeller. Çok inanılmaz bir şey. Aa, şimdi ne yapsam? Büyük annemin donatları. Bakalım. Lezzetli ama çok sade. Ben daha fazlasını bekliyordum. Jenny, umarım gerçekten iyi yapmışsın. Vay canına, çikolata hoşuma gitti. Ama yine de Şef Anne'nin donatları çok lezzetliydi. O zafer alıyor. Ve şimdi birileri yeteneklerimi bir kez daha takdir et. Harika, kocaman bir şey. Ya sende ne var? Benimki en güzeli. <laughs> Küçücük. Ama kesinlikle lezzetli olmalı. Tamam, tadına bakalım. Çilekli fena değil. Ne kadar da tatlı. Bak ne yapıyor. Hey, sorun ne? Neden gülüyorsunuz? Aa, sadece çubuk mu kalmış? Peki ne var? Tamam, siz yiyin. Bakalım benimkin ısıl. Ambalajı çıkaralım. Ne? Aa, pardon, bilerek yapmadım. Ama burada küçük bir şey var ve onu hemencik bitirmeliyim. Aa, kemirdim ve bitti. Yine mi sen? Ay, yine yakaladın. Özür dilerim. Hadi sen ye. Tamamdır, bakalım. İşte bu kocaman lollipop. Ah, ama alamıyorum. Yapışmış. Yardım edin. Vay canına. Ne yapacağım?
What?
Ah, bir fikrim var. Ve şimdi gözlüklerimi taktım ve çekiç aldım. Ne yapıyorsun sen? Ne yapacaksın? Şimdi göreceksiniz. İşte bu kadar. Harikayım. Tüm lollipopları parçaladım. Ve şimdi onları ayrı ayrı alıp yiyeceğim. Ağzımda eriyip gidiyor. Tadı müthiş. Çok tatlı. Ne kadar güzel. Hepsini yiyeceğim. Lollipop inanılmaz derecede lezzetli.
Ama neredeyse bitti. Ah, bu harikaydı. Ve son dokunuşlar.
Oh no!
Ben herkesten daha hızlıyım. Ah, bu ne böyle? Neden bu kadar küçük? Bende sade bir kola var. Aa, sende ne var? Vay canına, kocaman bir şişe kola. Evet. Büyük ödülü ben aldım. <laughs> Hadi sen başla. Mikro kolanı aç. Tamamdır. Bu şişeyi açacağım. Aa, ne kadar güzel. Aa, bu kola değil, bu jöle. Ve bu inanılmaz derecede lezzetli. Bu çok güzel. Süper bir kola. Ne? Bitti mi? Of, çok üzüldüm. Gerçekten çok az şeyi vardı. İç şunu. Ah, tamam. Peki bende ne? Evet.
Oh yes?
Bende de lezzetli bir şey var. Bu harika bir şey. Yani tüm şeyi böyle yiyebilirim. Bunu yapacak mı gerçekten? Evet ve bu çok tatlı. Gerçi biraz daha kaldı. Ha, parmağım sıkıştı. Ne yapacağım peki? Aa, nasıl yardım edebilirim? Aa, buldum. Yağ kullanırsak kolayca parmağını çıkarabiliriz. Hadi getir şuraya. Tamamdır. Bu kesinlikle işe yarayacak. Hadi deneyelim. Hepsi bu. Vay canına, gerçekten işe yaradı. Aa, ne olmuş? Parmağın işte yerinde. Neden üzgünsün? Aa, çok iğrenç bir parmak, yapış yapış. Aa, baksana. Ne yapıyorsun? Bu benim şişem. Aa, neredeyse işiyordu. Neyse şimdi kaldıralım. Aa, hayır. Bu sadece bir mutluluk. Ne yapıyorsun sen? Kes şunu.
Wow!
Aa, tamamdır, bitirdim. Çok lezzetli ve biraz daha kaldı. Ya domuz gibisin, hepsini dağıttın. Ben sadece çok mutluyum. Bu çok süper lezzetli bir şeydi. Önce ben. Orada ne var acaba? Bu ne böyle? Bu kadar küçük mü? Bu hiç adil değil. Hadi sen aç. Tamamdır. Aha bak, burada benim pizzam var. Çok mutluyum. Sende ne var? Tamam bakalım. İşte bu harika kocaman pizza. Süper. Vay canına, kocaman gerçekten. Hadi küçük pizzayla başlayalım. Tamam. Bunu hemencik bitirebilirim.
Yummy.
Evet, çok lezzetli.
Bu kadar küçük olmasına çok üzüldüm ama bitti artık. Şimdi ben. Onu nasıl yiyebilirim acaba? Aa, buldum. Böyle kesebilirim. Ve sonra böyle saracağım. Ve güzelce yiyeceğim. Şuradan başlayacağım ve hepsini bitireceğim. Çok lezzetli. Peynir ve sucuk müthiş olmuş. Vay canına, çok iştah açıcı yiyor. Tamam, hazır. Şimdi sen. Ben de süper bir sandviç yapacağım. Evet, pizzadan sandviç, böyle bir şey gördünüz mü? Bu harika bir şey, harika pizza. Sucuklar ve peynir, bayılırım. Vay be, onu nasıl da yiyor? Hepsini yedim. Gerçekten yoruldum. Ah, hayır, böyle kalmış biraz.
Yes.
Arkadaşımıza yardım edelim mi? Hadi, hadi, hadi.
What?
Ne? Ha, kızlar teşekkürler. Bu bir pizza maratonu. Ve içinde bir şampiyon olmalı. Lila ve kazandın. Oley. Evet, teşekkürler kızlar. Ops, yeni küçük çikolatam var. Bende güzel bir çikolata var. Benim de kocaman bir çikolatam var. Çok havalı. Senin ve senin. Ve benim de. Hadi sen başla. Küçük bir çikolata için küçük bir tencere ve bir şişe süt alıp karıştırıp güzel bir bardak çikolatalı smoothie yapacağım. Baksanıza çok havalı. Bunu seve seve içeceğim. Çok lezzetli. Aa, burada biraz çikolata kalmış. Harika bir içecek. Evet, tam gereken. <gasps> Ah, onlardan 10 tane içsem bile yeterli olmayacak. Tamam kızlar, başlayın. Tamamdır. Ben bu çikolatayı böyle yiyeceğim, eritmeyeceğim. Çok havalı. Ağzım eriyor resmen, inanılmaz bir şey. Ama daha dikkatli yiyebilirsin. Aa, bu inanılmazdı. Tamamdır. Hadi çikolatanı ye, bakma bana öyle. Evet. Ama o kadar büyük ki ağzıma sığmayacak. Bir şeyler düşünmeliyiz. Evet, ne yapacağımı biliyorum. Onu parçalara ayıracağım ve farklı bir şekilde katlayacağım.
Yes.
İşte çikolatadan yapılmış bir ev.
Benim harika çikolatalı evim var değil mi? Ama bu evi seve seve yiyeceğim. İşte böyle.
Wow!
Çok güzel görünüyor ama yine de midemde olsa daha da güzel olur. Ya ben de istiyorum. Belki biraz verirsin bize de. Tabii ki hayır. Çikolata bitti. Şimdi ben açıyorum. Vay be, evet söylediğim gibi oldu. Sütlü kurabiyelere bayılırım. Harika.
Yes.
Baksanıza. Aa, benim çok küçük bir kurabiyem var. Onu zar zor görebiliyorum. Sende ne var?
Okay.
Vay be, işte bu. Bu kurabiyeye baksanıza. Ama önce sen. Ya peki onunla ne yapacağım ben? Onu sütün dibine sokacağım. Aa, ama tabii ki onu böyle sütle ıslattım. Ve 1, 2, 3. Hepsi bu kadar bitti. Fena değildi. Şimdi kocaman bir bardak süt var. Ben süt severim aslında.
What?
Ay, ne zaman normal yiyeceksin sen? Hepsi bu kadar. Harikaydı. Çok lezzetli. Hadi kurabiyeni ye. Evet tamam. Ah, ne kadar güzel kokulu bir şey. Aa, hayır. Sütün içine düştü ve şimdi onu göremiyorum. Neyse içeceğim böyle. Aa, işte bu. Kurabiye dibinde kaldı. Aa, böyle olmaz. Düşmüyor. Onu çıkarmaya çalışacağım. <laughs> İşte böyle. Çok iyi, çok lezzetli. Geriye sadece sen kaldın. Kızlar, kıskanmayın beni. Çok büyük bir kurabiyem var. Ama çok küçük bir bardağım var. Gerçi bir şey buldum. Sütü ortasına dökeceğim ve böyle yiyeceğim. Vay canına, nefis bir şey. Ben de istiyorum. Ah, çok lezzetliydi. Ama kendimi biraz kötü hissediyorum. Ah, ah, bu korkunç koku. Hey, kızlar sorun ne?
İlk dondurmanın temeli olarak en sevdiğim dondurma Baskin Robbins alacağım. Bir top yeterli olacak. Kızlara ders vermek için oraya konserve balık ekleyeceğim. İğrenç görünüyor. Bakalım bu hırsızlar böyle bir görevle nasıl başa çıkacaklar? Biraz daha. <laughs> Bu ne dersiniz? Tamam, her şeyi böyle bir makineye dökmek kaldı ve şaşırtıcı bir sonuç elde edeceğiz. Harika bir şey. Ya yosun da böyle eklesem. <laughs> Kızların yüzlerini görmek için sabırsızlanıyorum. Onların ne kadar şaşıracaklarını hayal edebiliyorum. Tamam, ikinci kez merhametli olacağım ve meyveli bir külahta dondurma yapacağım. Hepsini kesiyoruz.
Ah ne koku ya. Tamam, bırakın kızlar eğlensin. Dondurmaya çikolatalı kırıntılar ekleyeceğim. Onlar çok lezzetli. Hazır. Hadi gelin kızlar. Önce ben alabilir miyim? Cesurca hadi. Vay canına, buna baksanıza, lezzetli görünüyor, şanslıyım. Peki nasıl? Hoşuna gitti mi? Evet, çok. Çok heyecanlıyım. Bu harika bir şey. Parmaklarını yersin. Ah leziz. Görüyorum. Tamam, teşekkürler Suzy. Şimdi senin sıran Kate. Sonunda umarım ben de şanslı olurum. Aa, bu ne? Dondurma seninkine benzemiyor. Vay be, iğrenç. Aa, bir fikrim var. Ne düşündün orada? Ama onu yemelisin. Evet, o yüzden onu çabucak yapacağım. İşte bu. Hepsini yuttum galiba. Aman tanrım, midem bulanıyor. <laughs> Neyse geçti ama üşüdüm. Tıpkı buz gibisin. Evet, buldum. Benim sıcak bir atkım var. Hadi seni sıcak tutmana yardım edecek. Teşekkürler. Böylesi çok daha sıcak. Ah, bu eğlenceliydi. İkinci turda kızlar gerçekten isteseler bile donamazlar. Sonuçta dondurmaya süper acı biber ve bunları koyacağım. Baksanıza acı sucuklar. Ateşli bomba resmen. Hepsini karıştırdık. Aa, tadına bakalım. Aman tanrım, yanıyorum, haklıyım. Düşündüğümden bile acı. Neyse kızlar, hazır mısınız? Ben döküyorum. Ve tabii ki külah da çok lezzetli görünüyor. İçinde ne olduğunu tabii bilmiyorsanız. Tamamdır, hiç kimse bir şey fark etmeyecek. Birisi hazır. Diğerisi için çikolatalı dondurma alacağım ve lezzetli donat ekleyeceğim ve üzerinden çikolatalı şurup. İnanılmaz derecede lezzetli olacak. İşte böyle farklı dondurmalar. Bakalım kızlardan kim şanslı olacak? Ve tabii ki biraz Hindistan cevizi. Mükemmel. Ben de isterdim bunu. İşte bu hazır. Vay canına, lezzetli bir şey var sanki. Ben korkuyorum. Hadi sen başla. Tamam, bana şans dile. Bol şans. Vay be, sıra dışı görünüyor. Bu lezzetli gibi görünüyor. Harika. Ya da hayır, bekleyin. Ağzımda her şey yanıyor. Aa, ne kadar acı. Yangın. Yardım edin, duramıyorum. Şimdi burayı yakacaksın. Tanrım, hala hayatta mıyım? Sanırım evet. Yüzüme ne yaptığına baksana.
Ay ne? Üzgünüm. Bilerek yapmadım. Uf, biliyor musun ne var? Ama lezzetli bir dondurma alacaksın. Tamam, affediyorum. Senin sayende biliyorum ki kesinlikle bir nefis şey alacağım. Ama ne oldu, dondurmama her şey eridi. Ups, aman tanrım, pardon lütfen. Pekala, işe koyulma zamanı. Bu sefer burger ve patates kızartmasıyla süper mega havalı dondurma yapacağım. Ama zeytin de ekleyeceğim. Pardon kızlar, affedersiniz ama şaka yapmadan duramam. Herkese şaşırtmak için onun üzerine böyle kahve ekleyeceğim. <laughs> Baksanıza, bu berbat görünüyor aslında. İkinci dondurmaya ne ekleyeceğim? Bakalım. Aa, ne düşünsem? Kaktüs mü? Harika bir fikir. Ve oraya böyle yeşillikler ekleyeceğim. Ama onlar acı ve çiğ yumurta. <laughs> Bu çılgınlık ama resmen. Dayanın kızlar. Hiç kolay olmayacak bu ikiliyi hiç kimse denemedi önce. Ay işte bunu buldum. Korkunç bir şey resmen. Iy, hiçbir zaman kendim böyle bir şey yiyemem. Aa, ben sayıyorum. Portakalı soydum. Başucuma koydum. Sen başlıyorsun. Aa, bu ne anneciğim? Bunlar solucan mı? Korkunç, bunu yemeyeceğim. İster misin? Şaka mı yapıyorsun? Çabuk kaldır şunu. Yemelisin. Of ya, biliyorum, zorundayım. <laughs> İğrenç, ağzında sürünüyorlar. Onları çiğnememeye çalış. Böylesine yut. Aferin sana. Neden gülüyorsun? Şimdi senin sıran. Tamam tamam, alınma. Solucan falan yok. Külahım normal görünüyor. Şimdi tadına bakacağım. Kahve çekirdeği mi? İlginç ama hiç iyi değil. Çikolata hissediyorum. Ne? Tamam, al bakalım. <laughs> Kandırdım seni. Bu challenge. Bu tur için harika bir fikrim var. Kızlar şokta olacak. Bu top dondurma artı mavi jöle ve istiridye. <laughs> Nasıl buldunuz yemeği? Bence ateş bomba gibi. Kızların onun nasıl yiyeceğini görmek için sabırsızlanıyorum. İyi ki bunları kendim yemiyorum. Ama kızlarla dalga geçeceğim. Ve böyle üzerine iğrenç bir toprak ekleyeceğim. <laughs> Çok iyi. Iy.
Tamam. Rahatlamayın kızlar. Bir sonraki dondurma daha da zor olacak. Bakalım dondurmaya ne ekleyelim? Çöp kutumda burada ne var? Dün bir muz yedim ve kabuğu kalmış. Hala duruyor. Harika bir şey. Ek olarak bir tane daha elma parçası. Ve tabii ki sütle kaplayacağım. <laughs> Çok iyi. Çok berbat kokuyor aslında. Ve tabii ki bezelye de ekleyeceğiz. Bence iğrenç bir şey olacak. Ay, aman tanrım, çabuk alın şunu, nefes alamıyorum. Kim şanslı olacak? Aha, ben başlayabilir miyim? Hayır, benim sıram. Aha, dondurmaya bayılırım. Ama pislikle değil. <laughs> Kendin istedin pekala. Şimdi ye. Ya neden, benim suçum neydi? Kahretsin, bu iğrenç bir şey. Bunu asla tekrarlamayın, tamam mı? Şimdi çiğneyeceğim ve bunun hiç olmamış gibi davranacağım. Ah, aman tanrım, çok şanslısın. Sen de ye hadi. Eğer sen şanslıysan o zaman benim lezzetli bir şeylerim var. <laughs> Lezzetli mi diyorsun? Aa, aman tanrım, bu ne? Berbat. Biz böyle anlaşmamıştık. Aa, çok kötü kokuyor. Siz oraya ne koydun? <laughs> Çok iyi. Aldın mı? Hak ettiğin de bu.